Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz süngerli cam silme aparatı, on bir lira. altı parça döküm granit sahan seti, iki yüz seksen lira. Metal stand yağdanlık, otuz dört lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yetmiş dokuz lira. Vakarlı ayak havlusu, elliye yetmiş santim ölçülerinde, otuz lira. Porselen yedili baharat takımı, yüz yirmi lira. yirmi dört parça porselen yemek takımı, iki yüz elli lira fiyatı. Dekoratif tepsi, yirmi dört lira. Porselen altılı kahve fincan takımı, doksan lira. Granit tava, otuz santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Demir döküm ızgara tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam yüz altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Giyilebilir polar battaniye, altmış dört lira fiyatı. Elektrikli midi fırın, kırk litre kapasiteli, ayrıca üç yılda garantili arkadaşlar, dört yüz kırk dokuz lira. Mini boy metal çaydanlık takımı, yüz altmış lira. Dolap kapağı askılı çöp kovası, otuz lira. Desenli tek kişilik yorgan, yüz altmış lira. Gri pileli kadifemsi fon perde, yüz çarpı iki yüz elli santim ölçülerinde, yüz yirmi lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Deterjan hazneli fırça, on beş lira. Aile bornoz seti, iki yüz elli lira fiyatı. Metal ayaklı saksılık, elli beş lira. beş parça banyo seti, toplam yüz elli beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Uzun beyaz saten güneşlik perde, iki yüz yirmi çarpı iki yüz elli santim ölçülerinde, seksen beş lira. Kare derin döküm tencere, yirmi santim boyutunda, yüz seksen lira. Döküm gözleme tavası, otuz sekiz santim boyutunda, doksan lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Fakir çelik su ısıtıcı, bir nokta yedi litre kapasiteli, iki yüz yirmi lira fiyatı. Baton kek kalıbı, otuz dört lira. Asılabilir duvar rafı, yirmi lira. yedi parça döküm granit tencere seti, üç yüz altmış beş lira fiyatı.
Üçlü servis tabağı seti, toplam dokuz lira. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz doksan lira. Elektrikli sıcak su torbası, kırk sekiz lira. Pratik ahşap hamur açıcı, yetmiş lira fiyatı. Laf sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Mega basık tencere, yirmi iki santim boyutunda, elli beş lira. Kili kırmızı renkli kokina çiçeği seti, toplam otuz beş lira. Mega sığ tenceresi, otuz iki santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Yedili kristal taşlı baharatlık takımı, doksan lira. Emaye çaydanlık takımı, yüz otuz lira. Peluş kadın ev terliği, otuz yedi ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi altı lira. Pembe renkli antoryum çiçeği, on beş lira fiyatı. dört katlı çekmeceli masa üstü organizer, yirmi üç lira. Yuvarlak davul fırın, iki yıl garantili, yüz altmış dokuz lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile örgü kazak, çift X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış lira. Tekli sarkıt avize, kırk lira fiyatı. Arzum elektrikli su ısıtıcı kettle, iki yıl garantili, yüz altmış lira. on iki parça bardak seti, toplam kırk beş lira. Pamuklu dörtlü havlu seti, toplam yirmi beş lira. Mini sukulent çeşitleri, tanesi on bir lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Şafır otomatik közde pişirme teknolojisine sahip Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, üç yüz altmış lira. Arzum su ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz on lira. Çift taraflı ve baskılı ikili kırlent kılıfı, yirmi beş lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. Tekerlekli pazar arabası, seksen lira fiyatı. Çöp kovası ve klozet fırçası, toplam kırk lira. Granit tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam doksan lira. Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Açelya saksı, on iki lira. Modern desenli halı, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, altmış beş lira. Mini el dikiş makinesi, yirmi lira fiyatı. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Saplı çalı süpürge, yirmi lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, kırk lira. Ahşap çerezlik tabaklar, tanesi yirmi lira. Beyaz sarmaşık zebra perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, yüz lira. Arzum Mutfak Şefi, dört buçuk litre kapasiteli, üç yılda garantili arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz lira.
Etiketli bambu kapaklı yirmi dört parça baharatlık seti, toplam seksen lira fiyatı. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, yirmi beş lira. üç adet pencereli hurç, yirmi yedi lira fiyatı. Desenli örme tül perde, iki yüz elliye iki yüz altmış santim ölçülerinde, altmış beş lira. Dikdörtgen servis tepsisi, yirmi beş lira. Farklı renk seçenekleri ile lif örgü ipi, tanesi on bir lira. Çaydanlık tasarımlı tütsülük, kırk dört lira. Hazneli rende, tanesi sekiz lira. Cam çaydanlık ve altı adet kupa bardak takımı, toplam yüz lira. Katlanabilir çamaşır sepeti ile kova seti, ikisi bir arada toplam otuz beş lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, iki yüz altmış beş lira fiyatı. üç hazneli kirli çamaşır sepeti, seksen lira fiyatı. Gözleme ve krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, kırk bir lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, yirmi altı lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak, elli lira fiyatı. on iki fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, otuz lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, on dört lira. Korkmaz waffle makinesi, iki yıl garantili, yüz doksan lira. Üçlü çelik saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Paşabahçe ikili yağlık, yirmi lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi beş buçuk lira. Akıllı saat, yetmiş lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira fiyatı. Korkmaz elektrikli cezve makinesi, iki yıl garantili, yüz on lira. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Şafır blender seti, üç yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira. dört katlı çelik sefer tası, otuz lira. Gri renkli karartma ışık geçirmez fon perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, elli dokuz lira. Sepetli oyuncak dolabı, yetmiş beş lira fiyatı. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam yirmi beş lira. Ayaklı büyüteçli makyaj aynası, on beş lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılığı, altmış lira fiyatı. Sıvı yağ pompası, altı lira kırk beş kuruş. Braun epilasyon cihazı, iki yıl garantili, yüz altmış beş lira. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira.
dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, yirmi lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, ikisi bir arada toplam otuz beş lira. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Porselen pasta standı, otuz lira fiyatı. Nehir on ikili çay kaşığı seti, toplam yirmi lira. Arzum markasına ait fritöz, iki yıl garantili, dört yüz lira. Üçlü çekmeceli organizer, sekiz lira. bin parça puzzle, on sekiz lira. Ahşap radyo modelli peçetelik, kırk beş lira. Dolma, kek ve pasta pişirme tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.